Arkadaşlar merhaba. Bugün 330 TL'lik kart kazıyacağız. 3 tane süper altın, 3 tane 30'a katla, bir tane mega altın, bir tane de Milyonerler Kulübü kazıyacağız. Süper altından başlayalım. 30, 60, 120. 1500, 30, 30. 30 TL ikramiye çıktı. 20.000, 120, 60. Yüzük, atnalı, taç. 30 TL ikramiyemiz var bu kartımızda. 33, 40, 43, 8 ve 47. 39, 49, 15, 42, 28, 7, 34, 33 var. Hep birer rakam gidiyor yandan. 6, 35, 9, 36, 41. Hep birer rakam yandan gitti. Atnalı, elmas, taç. Klasik 30'a katla. Bu kartımız boş arkadaşlar. Süper altın kazıyoruz. 500, 300, 20.000, 5000, 30, 300. 300'den 2 tane var. 20.002, 1500, 5000. Taç, elmas, kolye. Bu kartımız da boş. 46, 21, 22, 37 ve 42. 38, 32, 4 ve 26. 7, 48, 40, 25, 44, 11, 35, 41, 42'miz var. Elmas, taç, kolye.
Bu kartımız da boştu. Süper altın kazıyoruz. 1500, 300, 300, 60, 5000, 60, 300. 300'ü bulduk, evet. 300 çıktı nihayet. İlk defa buradan böyle büyük bir ikramiye bulduk. 2 milyon 1500. 300 TL'yi bulduk. Kolye, yüzük ve elmas. Bu kartımızdan 300 TL çıktı ikramiyemiz. 26, 24, 18, 4, 17, 11, 1, 25 ve 40. 48, 33, 22, 35, 46, 49, 32, 27. Atnalı, taç ve yüzük. Milyonerler kazıyoruz. 2, 31, 29, 32, 14, 17, 8, 40, 1, 20, 46, 18, 43, 45, 25, 38, 24, 10, 15, son rakam 33, 31, 32, 33. 33'ümüz yok. Bu Milyonerler Kulübümüz de boş. Son kartımız Mega altın kazıyoruz. 28, 9, 30, 23, 25 ve 16. Bakalım bu megadan bulabilecek miyiz? 5, 6, 15, 14, 1, 20, 13, 7, 27, 3, 2, 29. 29 var mı? Yok. 28 var ama. 4, 26, 8, 10, 9 var. 17, 11, 24, 22. Evet, 22'miz de yok. Taç, araba, yat ve yıldız. <clears throat> Arkadaşlar 330 TL'lik kart kazıdık. 300 TL buradan çıktı. 30 TL de buradan çıktı. 330 TL ne kar ne zarar. Kazıdığımızı kurtardık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.